Ya böyle
Thanks.
Çünkü loot var abi. Yolun ortasında var ya.
hani şey oluyor ya chat.
Araba geliyor sana, buggy geliyor.
Evet.
Oy oğlum ne kadar hızlısın.
Lan dayı oğlu dur.
Bir dakika bir dakika. Aa sırtını alıyor. Dur sizi bilmiyor. Sizi bilmiyor tamam mı?
Bir canı var. Sırtına alanın bir canı var.
Ben sana ne dedim?
Ne, nasıl bir canı var?
Sen bana ne dedin?
Sırtına alanın bir canı var.
Sen bana ne dedin?
Bak
Sırtını
Hayırdır lan?
sırtına
alana vurdu.
Sen bana ne dedin söyle
alanın bir canı var dedim.
Tecavüz edecektim abi.
bakayım. <laughs> Sen bana ne dedin? <laughs> Ya, ulan.
Ne dedi?
<laughs> Bir şey demedi diyemedi.
Aa fişekleri var.
Diyecekti de öldü.
Fişek var fişek.
<laughs> Bu adam ne yapıyor?
Bunlar var.
Bu adam ne yaptı? Ben onu anlamadım şey.
Fişek atıyorum ben, loot gelsin.
Hayır bu adam ne yaptı?
Ne yaptıysa, ne yaptıysa güzel yaptı.
Aa sende de mi var fişek?
Atın abi, silah gelsin.
Bende de var, ben de atıyorum.
Kaptan bunlar sana ne yapacaktı sırtını alıp?
Vallahi anlamadım. Bana bir şey diyor, diyor ki ben sana ne yaptım dedi. Şey ben sana ne dedim diyor.